Güveniyorum. Her konuda.
Evet.
Ama burada program bir şey diyemem şimdi. Anladın mı?
Evet, doğru söylüyorsun.
Herkes her şeye rahat. Benimle alakası yok yani.
Çok iyi anlıyorum sizi.
Hani bu sohbetlerini olur da bir gün karşılaşırsak dışarıda.
Keşke bu çay, ben seni bulurum. Onları bilmiyorum ama seni bulurum.
Eyvallah.
Çünkü ben bir de zevkine şey sordu bana.
Amca illa bizi bulman için de biz şimdi bizi bulman için
Bir dakika sizi de bulurum da artık
Ayakkabıcı mı olalım?
illa ayakkabıcı mı olalım ya?
bilmiyorum. Hayır hayır anlamadım dediğimi. Ben eskiden mesela çarşı bir tane evlat.
Hı hı. Hı hı.
Baba hadi gidiyoruz. Nereye? Yürü dolaşacağız.
Tura.
Nereye gidiyoruz? Karadeniz'e. Ben önde pırıl pırıl her yer. Çay, gazoz, kahve. Ne istersen. Para var bizde.
Tabii.
İstediğimiz yerde durup eğleniyoruz. Devam yola. Arkada ayakkabı dolu.
Tabii. Tura çıkıyorsunuz.
Ve modellerden de var.
Aynen.
Bir telefon İzmir'den gönder filan siyasi.
3 takım, 5 takım.
Böyle ha.
Ha.
Yani. Anladın mı? Sizde bulurum. Ama o meslekle ilgili
Ayakkabıcı mı olsak ya?
Aynen.
olduğu için diyorum ben.
Tamam süper
Yani
Ve benim
amcacığım.
he.
Süper amcacığım.
babamın da has mesleği
Tamam mı?
Bir olan
Yoksa
ayakkabıcı.
pişman, bir olmayan pişman.
Biz geliriz.
her zaman başım.
Allah izin verir biz geliriz.
Ya başım benim yalnızım dünyada Allah'tan. Herkes gelebilir. Benim evimde her şey var.
Allah razı olsun.
Çok şükür Allah'a.
Allah razı olsun. Maşallah.
Hem de bıraktığım halde yani dünyayı.
Ben şeye geldiğim zaman, çarşıya geldiğim zaman oraya şey yaparım.
Gel tabii ya, sen zaten orada Ayvaz abi dedin mi? Yani bilmiyorum ama ya beni tanımıyordur ya ayakkabıcı değildir o.
Şeylere sormayız ya, gençlere sormayız.
<laughs> İkisinden biri. He?
Gençlere sor.
Sor. Şimdi doğulu çocuklar var. Şimdi biz bir daha alabiliriz artık.
Evet.
Çünkü büyüttüm onları. Beni bundan sonra onlar sadece noksan olursa tamamlarım.
Tabii.
Ama yaşantılarında artık salacağım.
Özgürler.
Yani. Değil mi?
Tabii artık kendi ayaklarının üzerinde durma vakti geldi.
Yani böyle. Kaan belki bir iki daha beklerim ama onu yalnız evliyken bekleyeceğim. Evleneceğim yani. Buldum mu onu söylemiyorum şimdi. Bak, kaç sene geçti? Kaç sene geçti? Hadi dedim bekledim onu çıksın da abisine geçen gün söyledim. O hiçbir şey demez.
Kuvvetli birisi olması lazım ki sonuçta düşmesin.
Yok öyle değil.
Öyle mi?
Dokunulmazlıktan düşmeleri yeterli.
Tabii tabii.
Alamaları yeter tabii.
Dokunulmazlıktan düşmeleri yeter.
Dokunulmazlıkta Serkan'la Bahadır'dan biri gider.
Yeterli.
Bana da inerler gibi geliyor.
İlla Serkan pota yazıldığı gideceği anlamına gelmiyor ama dokunulmazlıktan düşmesi yeterli.
Bazı öyle Serkan gazete satışlarında kafadamış mafadamış deniyor bilmem ne şey falan da imkansız.
Ya 4 ya 5 giriyordur onlar.
Bunlar ne biliyor musun? Dışarıda böyle yazılıp insanlara o yönde. Mesela Bahadır'ın da yaptığını işte Yani bunlar,
Algı operasyonu. Tabii algı operasyonu.
biz kendimizi biliyor muyuz?
Ya istedikleri kadar desinler onlar yani. Biz kendimizi biliyoruz. Herkes bizi biliyor.
Siz kendinizi biliyorsunuz ama
Siz mühim olan böyle finale kadar gidin de birinci, ikinci, üçüncü olduğunuz zaman aldığınız paralardan biraz biriktirin de dışarıda SMS gönderdiğimiz adamlar hep bize ne zaman yemek yiyeceğiz biz sodanı içeriz.
Evet.
Dağıtırız abi.
Demek o gönderenler
Tamamdır. İçecek bir şey orada var.
Düşmez değil mi gölete?
Yok yok.
Bir baksana.
Düşmez, oradan bakıyorlar zaten.
Allah korusun.
Bir de şurada
İkinci bir şey düşünülüyor galiba.
Yani söylemek istiyorum.
Ne Sadık amca?
İkinci bir ütopya düşünülüyor bittikten sonra.
Öyle mi? Doğrudur. Tabii yaparlar.
Var öyle gündem.
Burada kalıyorsunuz, günler geçiriyorsunuz. İnsanın mutlaka hiçbirimizin her gün aynı değil.
Tabii. Tabii tabii.
Bazen evde bile öyle değil mi?
Tabii mutlu oluyorsun, sinirli oluyorsun.
Yani Sinirleniyorsun, tartışıyorsun ama ne var?
Tabii, hüzünlü oluyorsun.
İzmir'e yakın zaten.
Üniversiteyi ben orada okudum. Bunların orada Celal Bayar'da.
Var benim daha da mesela Ayakkabıcı o da.
Kasaba derler Turgutlu'ya zaten. Benim babamın da has mesleği ayakkabıcı ama ilk işinden kendi yapıyordu ayakkabılarını. Kendi dükkanı vardı. Sonra İstanbul'a taşıdı. Sonra o işini iflas ettiğinde bir daha geri dönmedi ama çocukluğumdan beri.
Dediğin gibi vermeden gitmeden.
Bu işler
öyle yok öyle yok. Hiç
ondan değil, ortağı yok.
Amca çok soğuktur.
Ismarlarım, yediririm ama öyle kaybetmem bak.
Bu iş en çok şeyde oluyor.
İnan
ayakkabı sektöründe oluyor, ben anlamadım.
Yediririm, ticarette su vermem kimseye.
Babamın ortağı yaptı ya.
Çünkü iflas ederim.
Evet.
Yani.
Ticaret onu gerektirir. Esnaflık onu gerektirmiyor.
Yani her yerde gidelim.
Evet.
Ama iş, ayakkabı aldım, parasını basacağım. Ya da çekini vereceğim. Böyle.
Aynen.
Ödemedin mi de en büyük düşmanım sensin. Çünkü yalan söylüyorsun.
Tabii.
Bir de hem ödemez hem de dostluğunu kaybedersin.
Evet, söylersen bana ya bu ay böyle bir sıkıntım var, yardımcı olun. Şeyde İzmit'te var. Bilir misin sen onu? Fethiye Kundura.
İzmit'i bilmem.
Gitmedin mi o tarafa?
İzmit'i bilmem.
O da böyle
İzmit, Bursa'yı çok bilmem.
Isıtayım mı biraz amca? Soğuk mu çok?
Yok.
Tamam.
İyi. Teşekkür ederim.
Vallahi çok iyi oldu senin
Vallahi ne güzel oldu.
Vallahi evet ya. Ben çok uzun zamandır buradayım. Çok iyi oldu. <laughs> Her şeyi konuşamadığımız için.
İşte açılasın diye ben dedim.
Konuşabilen birini görmek
ya, Şimdi arkamdan konuşmaya lüzum yok.
çok böyle bakıyorum.
Bak açıkça söylüyorum. Kurnaz bir adamım. Sizin psikolojik yapınıza bir güzellik vereyim diye geldim. Bak çocuklarım vardı.
Hep böyle güzel.
Herkese ben eşitim.
Allah Allah razı olsun.
Seviyorum ben düzgünlüğü.
Ya.
Anladın mı? İşte bak ona göre düşünün yani bu Kaan'ın babası. Artık ne hak veriyorsanız onun hakkında verin. Ama ben böyleyim yani.
Allah.
Benden de yanlış.
Baba bizim orada ya.
Raşit sen onları nasıl olsa göreceğim. Belki yaşlıyım hem. Mort olabilirim.
Ya.
Öyle tamam olur ya. Sen o zaman İzmir'den geldiğinde anlatırsın.
Daha yemek yiyeceğiz çarşıda ya.
Yani onları da açtık zamanında. Demode oldu. İnan işçileri yemeğe götüren ilk. İnan bak.
Ama güzel yere gelmişsiniz.
İyi ki 45 sene devam
Yani baksana birikimden. Abi hoş geldin.
Gel Mert, gel.
Gel buyur.
Mert abi hoş geldin.
Merhaba. Baba bir gelir misin?
Gelirim oğlum.
Almayın babayı ya, iyi böyle.
Alalım babayı.
Maşallah var ya bizi.
Alalım babayı, size selam verdik. Babayı da alalım artık. <laughs> Haydi bakalım.
Ben o zaman hepinize teşekkür ediyorum.
Ne demek abi?
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Tamam.
Allah ne muradınız ne etseniz varsa.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Oh.
Teşekkürler.
Allah'a emanet olasın. Görüşürüz.
Görüşürüz, sağ olun.
Hadi gel.
Çıkış yok değil mi Kaan?
Bu taraftan git, bu taraftan.
Yok daha buradalar. Daha buradalar.
Ha iyi tamam.
Evet.
Çok eğlendik ya. Sen neredeydin?
Fark etmiyor.
Yalnız fotoğraflara böyle çok cici oldu baş.
Yemin ederim ben bu çocuk yüzünden nasıl vakit olabilirim.
Çok cici oldu ya. Abi fotoğrafları gördün mü?
Yok görmedim.
Sen bakma.
Ee?
Harika oldu abi. Bak, harika ötesi oldu bak.
Onunla
Nasıl bak?
Yani 9 aydır yapamadığımız muhabbet
Değil mi?
5 dakikada.
5 dakikada adam yaptı.
Maşallah.
Biz böyle bıraktı.
Biz böyle kaldık ya. 9 aydır ya konuşamadığımız şeyleri.
Abi Hadi merdiveni getirin, çiti koyalım.
<laughs> Çite koyalım, iki atlayıp gelelim.
Aynen.
Bir şey demedi ya işte çok enerjik, espritüel, çok iyiydi yani.
Evet, çok iyiydi.
Hadi dolduralım.
Çok iyi. Çok iyi oldu.
Ya. Ama biz dedik Phuket'ten değil mi? Şey böyle çok şey bir...
Hilal okul devam.
Yok ya ben LYS'ye giremeden geldim maalesef.
Aa, üniversite okumuyor mu? Daha gireceksin.
Daha gireceğim.
Seneye kısmet.
İnşallah.
Son anda bırakıp gelmiş.
Ne bölüm fen mi?
Yok eşit ağırlıktım ben. Ama ilk sene olmadı. Bu sene de giremedim. Artık son sene.
Seneye kısmet. Hayırlısı.
Evet aynen. İyi.
İstanbul'un yerlisi misiniz?
Yerlisi yani. 4 kuşaktır falan ama köken Sivas.
Bulgar ama sizde böyle macirce yakışıyor bazen konuşma.
Macir Ama hiç yok.
Eskilerden.
Sivaslıyım diyor.
Kökenimiz öyle küçük orada değil ama hani köken öyle.
O zaman bulunduğunuz yerde vardı herhalde ki oralardan.
Macirlik hiç yok. Hiç yok. Bir babaannemin annesi öyle o kadar.
Ya zamanında burada otel olmuş olsaydı bak Hollanda'daki gibi otelde kalıyorlar.
Gel Halil amcaya. Gel buraya. Yok, kahven orada.
Buyurun buyurun buyurun.
Olur mu?
Buyurun efendim buyurun.
Dur ben şöyle yapalım.
Ne diyorsun sen Ah ah çok güzel. Amcan nerede? Amcan nerede?
Amcacığım buyurun.
Amcanı göster bakayım. Amcan nerede?
Afiyet olsun.
Aa,
Abinin kahvesi de burada.
İstiyorsan buraya gel. Güneş var, güneş.
Gözlüğünü sen
Tabii tabii böyle.
Ne oldu abi?
Tabii Halil amca böyle geç istiyorsan güneş
Kola içer misin? Getireyim mi?
Akşam ne yazarız?
Da almayın.
Akşam ne yazarız?
Yok, gel.
Semih annesinin yanında daha çok durdu. Babasıyla acaba? Problemi mi?
Bak plan yapıyor.
Neler neler.
Ya desin be. Ben her şeye geliş.
Yeğenine niye bakmadı?
Ben şöyle bir çekeyim.
Adamın içinde var, kanında var.
Tabii abi yani.
Hı? Miyam miyam mı?
Sıcak hava.
Rusça konuşma, Türkçe konuş. Miyam miyam deme.
Haber yapıyor mu gene? 10'da mı 9'da mı?
Bir ara yapıyordu da şimdi saat 11'de kritik masa diye bir masa kurdu.
Ha, şurada oturuyorlar bir yerde.
İnsanları kırıcı.
Dün akşam
Ailesi.
Tabii burada dünyadan bir haberiz. Biz hani konuşuyoruz ama.
Olmadı. Bir hem çok büyük bir proje. Hem kaç aydır buradayım.
Bütün fan sayfalarında.
Tabii.
Değil mi?
Ama şey yapıyorlar.
Elimizden gelince selamları
Haksızlık yapılıyor diye boykot ediyorlar.
Hepsinden Allah razı olsun desteklerinden dolayı.
Hiçbir zaman yalnız bırakmadım.
Şey, internet şeyleri.
Oruç zamanı nasıl geçti?
Olmadı yani.
Böyle değildi ama.
Abi,
Burada
böyle değil.
Hava bu kadar şey değildi abi.
Değildi be, tabii tabii.
Hava bu kadar değil de tabii zorluyordu biraz.
Oruç öyle değildi.
Röportaj oluyordu. Ağzımız kuruyordu. Zar zor konuşuyorduk. Elemede halimiz olmuyordu.
20 günü serin geçti. 20'den sonra az bir sıcaklık oldu.
Ya vallahi hiç Kazası belası hiç atlamadan tuttuk yani.
Helikopter geçiyor.
Bir de burası şey İstanbul'un içi gibi değil. Burası daha serin.
Tabii.
Ben mesela buraya gelmeden önce bile akşam mesela Ramazan haftasıydı yine aynı şekilde ilk haftalar. Dışarıda mesela çok rahat mesela bu şekilde mesela kısa koluyla falan dolaşabiliyorsun ama burada kesinlikle öyle değil, mont falan giyiyor.
Bir şeylerini hani
Akşam mı bakıyorum bu kış günü hırka giymezdi. Burada hep hırkayla duruyor.
Çünkü akşam çok soğuk oluyor.
Bakıyorum işte onu diyorum hep. Akşamları bakıyorum.
Açalım.
Keşke, keşke. Çok istedik abi.
Öyle düşünceler vardı.
Vallahi çok istedik. Yani çok istedik ama işte. Bizi aşan durumlar da oluyor biliyorsun.
Helikopter mi dedi?
Bahadır'ın ocakbaşı orası.
Evet.
Orada mı programı yapıyor? Ateş yakıp.
Yani şu ortada yapıyor işte.
Ha, yakın yerde size de ondan Meral'i konuşturmadın, Meral'i konuşturmadın diye buradan bağırdın ona.
Tabii, nereye gitsek yaklaşıyor tabii.
Konuştursana kızı diye.
Onların sesi ama buraya kadar geliyordu. Aslanlı yola kadar geliyordu.
Öyle.
Ha, yakın yani oradan.
Zaten mesafe çok uzun.
Bana röportajcı soru olarak bile geldi bu.
Tabii, nereye gitsek yaklaşıyor.
Bakkal iflas mı etti?
Tarafsız olduğunu söylüyor.
Müşteri yok kapının önünde.
Herkes de plan yapıyor.
Devren kiralık.
Biz tarafsız.
Devren kiralık yazıyor ben oraya.
Herkesin neyin olduğunu biliyor yani.
Yapanlar var, görüyoruz. Bir oraya gidip bir buraya gidip yapanlar var.
Şimdi herkes aynı.
Şimdi babanın iyi niyet gösterisini sen acaba akşama nasıl göstereceğini tahmin edebiliyor musun?
Mesela bana gelse
Benim mesela babam geldi, burada herkesle konuştu.
Sen bana ne önemli biliyor musun? Bana bizi destekleyen grupların, bizim destekleyen grupların bana davranması önemli.
Ya her yere çevirdi babam. Panorama.
Evet, evet.
Yani şimdi bunları istedim. Ben çünkü onların grupları sen iyi de yapsan, aç bakalım Tuncay Kesin grubunu, aç birisinin sayfasını, seni kötüleyecekler.
Evet.
Bak şöyle, ama ben bizim tarafımızdan bizi kötülendiği zaman bizimkileri aşağı çeker.
Evet.
Ben şimdi orada geçerken oturmasam bizim gruptakiler helal olsun.
Evet. O da bize yeter.
Böyle der. Ha. Ama oturduğun zaman bizim gruptan her kafadan bir ses çıkar. Bak mesela böyle böyle oldu bilmem ne. Biliyor musun seyrettiğinde Kuretülay'ın babası bir tek ben
Ama işte zaten ne var biliyor musun? Girmeye çalışıyorlar. Yani
Tabii, tabii.
şeyi seyrediyorum dedi.
girmeye çalışıyorlar.
Facebook sayfaları çıktığında seyrettin mi? Babası da Tuncay'cıymış, babası da bilmem neciymiş.
Evet.
Karşıdan karşıya işaretler yapıyorlardı.
Ama şimdi baban tabii ki profesyonel bir yarışmacı olmadığı için o iyi niyetiyle onları şey ama suistimal ediliyor işte.
Ya benim babam hep hayatı boyunca dışarıda içerideki insanlara iyi davrandığı için
Evet, suistimal ediliyor. Aslında senin bir şey yaptığı yok
Ama işte
burada da hani yine iyi davranalım.
babanın.
evet
Babanın bir kötü niyeti yok.
Hani oranın havasından
Semih.
Ama kötü niyetli insanlar var.
öyle yapıyorlardır gibi düşündüm.
Şimdi Kuretülay, ben şunu da söyleyeyim. Yani sonuçta bizler, hayır bizler yarışmacı değiliz.
Sonra babamı kullandılar hep.
Biz
Evet.
He?
sevdiklerimizi görmeye geldik.
Yiyor musun sen? Çok yiyorsun maşallah ya.
Şimdi gördüğümüzde ilk gördüğümüz insanlar da var.
Ha deden sayı da içiyor musun?
Bir merhaba diyorlar, bir şey diyor.
İçiyor musun? İç.
Tabii merhaba bu kadar.
Ha.
Ama şu var. Benim mesela kardeşim. Sonuçta ben onu destekliyorum. Ne yapıyor? Diyor ki bizim bir grubumuz var. Biz bir yolda gidiyoruz.
Çok tatlı be.
O grubu da destekliyoruz. Ama insanlar şunu şöyle değerlendirmeli. Seni babanın üzerinden birisi, birileri kullanmaya çalışıyorsa bunu, o zaman
Rüzgar gülü dönüyor bak, gördün mü? Nasıl dönüyor rüzgar gülü?
İyi olmaz.
onlar bizden değil.
İyi olmaz.
Evet.
İyi olmaz. Şu var. Ama şimdi tabii ki